Kasap, manav ve ressamın hikayesidir bu. Kasap ve manav çok hayırsever adamlardır. Her şeylerini dağıtırlar, insanlara bedava yiyecekler verirler, et verirler, meyve sebze verirler. Ressam da çok varlıklı bir adamdır. Ee, güzel de iş yapar ama hiç kimseye bir faydası dokunmaz. Gün gelir ressam vefat eder ve herkes der ki iyi oldu vefat ettiği derler. Herkes arkasından kötü konuşur. Kasap ve manav bir anda dağıttıkları meyve sebzeyi, eti durdururlar. İnsanlar şaşırırlar, derler ki niye böyle bir şey yaptınız? Önceden siz çok hayır hasenat yapardınız. Kasap ve manav der ki bizim dağıttığımız her şeyin parasını ressam veriyordu. Parasını o ödüyordu ve insanlara dağıtın diyordu der. İnsanlar öylesine pişman olurlar ki. Günahından haberiniz olur ama tövbesinden haberiniz olmaz, günahkar gidersiniz. Saçına, sakalına, kolundaki dövmesine, kulağındaki küpesine bakıp kimseyi yargılamayın. Açıp da kalbine mi baktın der Peygamberimiz. Ders olsun hepimize, önce bana sonra size. Eyvallah.